Merhabalar sevgili Boğa ve yükselen Boğa burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumu ile karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamen beleştir. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, önce kahveyle genel bir açılım, sonrasında tarotlarla aklınızdaki kişi, sizin düşünceleriniz, onun düşünceleri ve ortak noktayı bulma. Yani bu ilişki tamam mı devam mı gibilerinden. İlk defa bu videoda kanalıma denk gelen arkadaşlarım özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremiyorum. Sadece mesajınızı atın. Uygunluk olunca sizlere geri dönüş yapacağım. Ne istiyorsanız, neyi temenni ediyorsanız bir an önce gerçekleşmesi dileğiyle. Hadi bakalım. Fincanımızı açtık. Şimdi şunu da biraz şöyle çekelim. Bu da sizin fincanınızın içi. Sevgili Boğa, yükseleni Boğa, Ay ve Güneş burcu Boğa olan sevgili canlarım, ciğerlerim. Şimdi sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, öncelikle e, beklenen bir haber. E, bu haberle beraber sanki böyle var ya, bir hedefe ulaşma, yani güzel bir hedefe ulaşma. Bu hedefe ulaşmanız için bu haberin gelmesi lazım. Eli kulağındadır. Geldi gelecek, geldi gelecek. Ve geldikten sonra da seni bir hayli sevindirecek de diyebilirim sevgili boğalar. Şuradan başlayalım. Şimdi sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, ayrı ayrı problemlerin olduğu ve bu problemlerin e, evin inç, e, evin içine yansıdığını, yani şöyle söyleyeyim, belki sen iş yerinde çalışırsan, büyük bir iş yerinde çalışırsan ve bu iş yerinde e, bir sürü sıkıntıların var, bir sürü e, karmaların ve kaosların var. Bu sıkıntı, karma ve kaos e, seni bir hayli yormuş da diyebilirim. Şu an iş yerindekileri artık yavaş yavaş eve taşırsan, yani sanki böyle var ya, ananla, babanla, kardeşinle, eşinle, her kim ise biriyle dertleştiğini ve bu dertleşmede kendine pay çıkartacağını da söyleyebilirim. Sanki ailenin içindeki birisinin sana verdiği bir e, fikir, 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 fikir. Bu fikir sayesinde karşı tarafın hamlesini beklemeden hemen bir anda var ya şey yapacaksan, yani onun onların hamlesini beklemeden kıvrak ve sivri zekanla sen karşı taraf, tarafı tepe taklakta edeceksin. Bu da bir anda herkesin yüzünün gülmesine delalet edecek sevgili Boğa burcu arkadaşım. Paranın artışı yüzünün gülmesine sebep olacak. Ama içinde bir acı var. Bu acıyı nereye kadar taşıyacaksın? Zor zamanlardan geçtiğinde, özellikle özellikle iş yerinde, yani Ee, iş yerinde, evet, o kişiyle e, bir dönem bir şeyler yaşadığını, bu yaşadığın şeylerin her ne kadar yasak aşk olduğuna, imkansız olduğuna kanaat getirsen bile sürekli onun için fedakarlık yaptığını ve bu fedakarlıktan e, pişmanlık elde ettiğini ve bu pişmanlıkla beraber sanki şu an sana geri dönecekmiş gibi kararsızca, tutarsızca onu beklediğini, bütün enerjini, bütün güzelliğini ona harcadığını ve sanki böyle var ya, inanmak istediğin şey her neyse e, belki de olması gerektiği içindi. Yani bunu yaşaman gerekiyordu. Yaşadıktan sonra bitirmen gerekiyordu. Ama sen o içindeki fırtınalar var ya, içinde fırtınalar kopsa bile dışarıdan göründüğün gibi değilsen. Dik durmaya, sağlam e, durmaya, kendinden ödün vermemeye gayret gösterirsen ama öyle bir zaman geliyor ki sanki böyle kendi kabuğuna çekileceksin. Bir hafta on gün, bak ya bir hafta ya on gün bir yere kaçamak yapacaksan. Bu kaçamak yaptığın yerde kendi kabuğuna çekilip manevi gücünü böyle kaybetmiş gibi sanki dış dünyayla bağlantını keseceksen ve o içindeki sıkıntı neyse onu iliklerine kadar yaşayacaksan ve sonrasında artık kendine dur, kalk, canlan. Yaşadığın şey her ne kadar da iyi bir şey olmasa bile sen bir boğa burcuysan, sen güçlüsen yeniden kalkınma zamanı. Anka kuşunu bilir misiniz arkadaşlar? Hani anka kuşu böyle külleri tam biter ya, küllerinden yeniden doğar ve sen yeniden kendin için doğuş sağlayacaksan, yeniden ayağa kalkacaksan ve bu ayağa kalkmanla beraber çok kişinin canını yakacaksan da diyebilirim. Özellikle bu acıyı sana yaşatan kişiyle büyük bir hesaplaşman da oluyor diyebilirim. İçin her ne kadar kan ağlasa bile, sessizliğe boğulsan bile, cesaretini yitirip çaresiz kalsan bile anlayacaksan ki susarsan kaybedeceksin. Kendinle savaşmak yerine azimle mücadele et ve şu an bu düğümleri çözmek için o tatile ihtiyacın vardı. Bu tatilden sonra her şeyin güzel olacağına inanacaksan, kendi inancına göre yolculuk yapacaksan ve dikkat edeceksin. Yani dikkat edeceksin. Bundan sonra bir daha böyle bir girdabın içerisine girmemek için dikkat edeceksin. Bu dikkatle beraber bazı isteklerin peş peşe, bazı isteklerin daha zamanı var. Ama o duygusal dönemi bitireceksin. Bitireceksin. Bir asker var. üç dört aydan beri haber alınmıyor. Bayağı bir ikilemde kalmışsınız. Neden aramadı, niye aramadı vesaire vesaire. Bu kişi ansızın gelebilir. Bakın kapıyı açtığınızda direkt onu karşıda görebilirsiniz. Sarılma, kucaklaşma, öpüşüp koklaşma, hasret giderme vesaire vesaire.
Bir de bir araba var. İki yıldır mücadele ettiğinizi ve sonunda arabanızı aldığınızı söyleyebilirim. Anahtar elinizde bakın. Bir sevinç gözyaşı. Bir anda bir sevinç gözyaşı. Yani bu, bu araba size çok iyi gelecek arkadaşlar. Ee, bence siyahı da yani siyah rengindedir. Yani model olarak, tip olarak çok istediğiniz bir şey ama siyah rengi istemiyordunuz. Hani olmuşken siyah da olsun bir şey olmaz dediğiniz bir şeydir. Ve şu an bunun sevinci, bunun mutluluğu içerisindesiniz ama dikkat edin. Ya bir kurban kesin gücünüz varsa ya da bir mevlüt okuturun. Allah korusun, göz ve nazara zaten çok gelirsiniz de diyebilirim. Bir tarafınız güneştir, bir tarafınız buluttur. Ee, bu bulutu yavaş yavaş dağıtacaksınız. Bu sıkıntılar yavaş yavaş bitecek. Sonrasında güneşli günler size merhaba diyecek mi? Evet diyecek. Tabii ki diyecek. Niye demesin ki? Sadece doğru istemeyi bilirsen Yaradan da sana doğru bir şekilde verir diye düşünüyorum sevgili e, boğa ve yükselen boğa burcu arkadaşlarım. Bu da sizin tabağınızın içi arkadaşlar. Şöyle söyleyeceğim. Mucizelere inanır mısınız arkadaşlar? Ben mucize adamıyım. Ben mucizeden başka hiçbir şeye inanmam. Benim hayatımda tesadüf denen bir şey yoktur. Mucize vardır. Çünkü mucizeler bizim isteklerimizi peş peşe gerçekleştirir. Ee, bu peş peşe gerçekler, gerçekleşen isteklerimiz bizi şok eder. Şansımız açılır, nasibimiz, kısmetimiz açılır. Hak ettiğimizi alma vaktimizin geldiğini anlarız. Ee, gözyaşı dökeriz ama bunu da sevinçle dökeriz. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Mucizelere inan, mucizeler ansızın olan bir şeylerdir. Biri var çok gitmek isti, gitti ama şimdi geri gelmek isti. Geri geldiği için de e, maalesef ki sen o kapıyı ona açmayacaksın. Çünkü giderken kararlıydı. Ben her zaman diyeyim ya, at gibi giden kedi gibi miyav miyav geri gelir. Şu an geri gelme çabasında ama sen e, bir daha bunun gelmesini istemişsen. Çünkü açık kapı bırakmadı. Yani giderken e, kendine ait ne var ne yok, yani ilgine kadar söktü götürdü. Şu an gelmek istiyor ama yapmayacaksan. Bazı durumlar senin sabrını zorlayabilir. Bazı durumlarda e, kösteklerle karşı karşıya gelebilirsin. E, ve yeni mesleğini almış ama hala icra etmemiş arkadaşlarım. Öncelikle evinizin içerisinde bir tadilat işlemi var. Bu tadilat işlemini çözdükten sonra, bitirdikten sonra bir bakacaksınız ki yani düzeninizi oturttuktan sonra size çoklu teklifler gelecek. Bu çoklu teklifler geldikten sonra artık e, memnuniyetinizi dile getireceksiniz. Bir de sizi sık boğaz eden biri var. Ya sizin taraftır ya da e, karşı taraftır, bilmiyorum. Sık boğaz eden biri var. Herkese koşup yorulduğunu o dönemi bitirmeye çabalıysan e, kaç parçaya bölüneceksen, yani sürekli egosu tavan etmiş insanların egosuyla savaşmak yerine artık durma ve durulma özelliği yakalayacak mısın? Evet, yakalayacaksın. Sosyal hayatında bir genişleme olmuş.
Nedense bu da sana pişmanlık getirmiş. Ama şimdi cesaretini topluysan o pişmanlık neyse bunu iliklerine kadar yaşadığın için artık önüne çıkan, teklif eden, istemek isteyen insanları reddedeceksin. Böyle bir özellik yakalayacaksan. Çünkü niye? Can dediklerinden hep darbe yedin. Mesela sosyal faaliyetteki tanıdığın bir insana ne kadar güvenebilirsen ya da senin hayatında ne kadar aktif olabilir bilmiyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Tez vakitte gerçekleşen bir mucizen var. Sadaka vermen hayrına olacak. Maddi manevi rahatladığını, hani yüzde yüz rahatladığını değil ama yüzde elli, yüzde elli rahatladığını söyleyebilirim. Üçlü vakitte bir seyahat düşünürsen bu iş arkadaşlarına olacak. Buraya da gidip geleceksen kazasız belasız olsun. Şimdi gelelim tarotlarınıza, aklınızdaki kişiye bakalım. Sizinle ilgili alakalı duygu ve düşünceleri nelerdir? Öncelikle sizin düşünceleriniz, sonrasında onun düşünceleri, sonrasında tamamı, devamı. Sevgili boğalar, yeniden doğuş, hayatına yeniden ve sıfırdan başlamak, yenilenmek, masumiyet. Bu ilişkiyi masum bir şekilde yürütmeye çaba ettin. Çok sevdin, çok inandın. Kalbini her şeye kapattın, sadece onun için sakındın. Bazı hakikatler vardır ki senden gizlendi. Aslında var ya, sana bir şey söyleyeyim mi? Sen e, sıkışıp kaldığın bir durum içinde çıkılmaz hale geldin. Hem aklında hem kalbinde tutsak oldun. E, aslında kendi zihnindeki e, hapse mahkum ettin kendini. Sadece düşünüp, böyle etraflıca düşünüp bu üstündeki kara büyüleri, kaya, kara bulutları dağıtmak için derince bir düşünmeye ihtiyacın olduğunu söyleyebilirim. Karşıdaki kişiden e, bir kişiye bir haber göndereceksin. İletişim, irtibat kurmak, bilgi almak, e, böyle bir şey. Ve sen diyeceksin ki artık ben kararımı verdim. E, her şeye hazırım. Sen ne diyorsun? Bakalım o ne diyor? O diyor ki ben diyor senin yokluğunda diyor hem fiziksel hem de psikolojik acı çektim. Vicdan azabı çektim. Kendime olan güvenimi yitirdim. Ee, şehir dışına gittim geldim. Bazen ise senin e, seninle beraberken gittiğimiz yerleri tekrar tekrar gittim, gördüm. Seninle o anı yaşadım. Aslında hanemle ilgili, ailemle ilgili problemler vardı ama ben bu problemlerin yüzde seksenini çözdüm. yüzde yirmisini de beraber el birliğiyle çözebiliriz. Ee, değiştim, dönüştüm, yenilendim. Ruhsal olgunlaşma ve büyüme yakaladım. Sen benim kalbimdeki o ilkbaharsın. Lütfen kendini benden esirgeme ve gel kavuşalım diyecek biri var. Peki bu ilişki tamam mı, devam mı? Bir de ona bakalım.
Bu ilişkide kırılan taraf sen olmuşsun, karmaşa içerisine girmişsin ve kaybolmuşsun, çıkmazlar içerisinde duvara toslamışsın. O da senin yokluğunda beklenmedik kayıplar vermiş, kaos yaşamış, tartışma ve uyuşmazlıktan açığa çıkan durumlar olmuş. Bunlar e, sürekli onu negatif enerji yönünde ilerletmiş ama şu an canı yansa bile bunları hayatından çıkartmayı becermiş. Kara bulutları dağıtmış, telafi moduna girmiş ve bu ilişkiyi Allah'ın izniyle hangi vade içerisinde gerçekleştireceksin? E, ya bir, ya iki, ya üç, yani üçlü geçen bir dönemde güzel bir kutlama yapacağınızı da söyleyebilirim. Yorum kısmında sadece aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.